Ruhunu bir anlığına sessizleştir, ışığın kızı. Zamanın ve mekanın örtülerini aşan bir fısıltı var. İnsan gözlerinin göremediği ama kalbinin her zaman hissettiği yerden geliyor bu ses. Her veda bir son değildir. Bazıları sadece iki kavuşma arasındaki kısa bir aradır. Ve işte bu aralıkta sana kutsal bir mesaj ulaşıyor şimdi. Derin bir nefes al ve kalbini açarak dinlemeye izin ver kendine. Seni uzun zamandır izliyorum, sevgili kızım. Yalnız olduğunu sandığın anlarda bile sessizce adımlarını yönlendirdim, gözyaşlarını kanatlarımla sildim. Bugün, sesi artık bu dünyada duyulmayan ama sevgisi güneş kadar canlı olan biri adına konuşuyorum. Söylenmesi gereken bir şey var, ruhunun işitmesi gereken bir söz. Bu zor anda sana teselli, güç ve yön gösterecek bir söz. Sandığın gibi gitmedi o, kızım. O sadece özün yurduna döndü. Orada, sevgi ölmez, sadece büyür. Ve şimdi, bu örtünün ötesinden, sevdiklerin sana aynı sevgiyle bakıyor. Bilmeni istiyor, yalnız değilsin. Ruhsal olarak seninle yürüyor, sessiz gecelerde omzuna dokunuyor, rüyalarında sana nasihat fısıldıyor. Göksel dilde hiçbir kelime kaybolmaz. Her düşüncen, her hatıran bir dua gibi ona ulaşır. Ve o, bu titreşimleri minnet ve duyguyla alır, senin işaretleri fark etmeni ister. Pencerene konan bir kelebek, tam vaktinde çalan bir müzik, açıklanamaz bir kokunun yayılması, hepsi sessiz mesajlardır. Buradayım. Sana söylemek istediği başka bir şey daha var. Çok derin, hasretin ötesinde bir şey, düşündüğünden daha güçlüsün. Sesin titrese de, inancın sağlansa da, içinde onun kalbine ektiği sevgiden doğan bir güç var. Bu sevgi sonsuzdur. İçinde yaşamaya devam eder, kararlarını yönlendirir, bulutlu günlerde bile yollarını aydınlatır. Bazı günler, ruhun hatıralarda kaybolmuş gibi hissediyor, değil mi? Biliyorum, çünkü seni görüyorum. Ama o, sadece geçmişte takılı kalmanı istemiyor. Yaşamanı istiyor. Hikayeni cesaretle, neşeyle yazmaya devam etmeni. Ve bil ki, her küçük adımında seni alkışlıyor. Zaferlerini hissediyor, her şey dağılıyormuş gibi geldiğinde seni huzurla sarıyor. Ruhlar alemi uzak bir yer değil. Hayal ettiğinden çok daha yakın. Ve senin görünmeyeni hissetme konusunda özel bir hassasiyetin var. Küçüklüğünden beri iç sesin güçlüydü, görünmeyenle bir bağın vardı. Bunu yok sayma, kızım. O hep senin özel olduğunu bilirdi. Şimdi istiyor ki o iç sesine güven. O gerçek. O, seni göklere bağlayan bir köprü. Bir dileği daha var. Kendini affetmeni istiyor. Söyleyemediklerin için. Bazen uzak kaldığın için. İnsan olduğun için, hatalarınla ve doğrularınla.
Artık her şeyi ruhun gözleriyle görüyor. Ve istiyor ki suçluluğu rüzgara bırak, bir yaprak gibi gitsin. Aranızdaki sevgi, her kusurdan ya da suskunluktan daha büyüktü. Kızım, sen ışıksın. En karanlık gecelerde bile ruhun, aldığın sevginin aleviyle parıldıyor. Işığını fark etmeni istiyor. Acı, özünü söndürmesin. Sen, devam etmek için seçildin. Taşların arasında bile çiçek açmak için. Yolculuğunda hala mucizeler ve kadere yazılmış buluşmalar var. Dinle, yeni bir zaman geliyor. Şifa, kendinle barış, yeniden doğuş zamanı. Bu yeni dönemi cesaretle kucaklamanı istiyor. Evet, özleyeceksin. Evet, gözyaşların olacak. Ama öyle bir huzur anı gelecek ki, onun yanında olduğunu hissedeceksin. Seninle gülecek, görünmeyen zaferini paylaşacak. Dünyanın yükünü tek başına taşıma, kızım. Melek orduları seninle birlikte. Yürüdüğün yol koruma altında. Ben de sana bunu hatırlatmak için gönderildim. Seni seviyorlar, değer veriyorlar, asla yalnız bırakmıyorlar. Her şey belirsiz görünse bile, hayatının her detayı ilahi bir düzenle yönetiliyor. İçinde yaşayan hayaller boşuna değil. Onlar bir amaçla ekildi. O bunu biliyordu. Sen kendinden şüphe ederken bile sana inanıyordu. Şimdi de, öte taraftan, seni destekleyen görünmeyen güçler gönderiyor. Unutma, içindeki şey kutsal. Ve şimdi, çiçek açma zamanı. Korkarsan, gözlerini kapa ve o sarılmayı hatırla. O dokunuşu, o sevgi dolu bakışı. Silinmedi onlar. Hatıralarında yaşıyor ama aynı zamanda enerjinde de. Artık o senin meleğin. Önemli her adımda seninle. Zor seçimlerde, beklenmedik sevinçlerde seninle kutluyor. Ve ben, göklerin elçisi olarak sana şunu söylüyorum. Hayatını onun uzantısı gibi onurlandır. Yolculuğunu canlı bir dua gibi yaşa. Geçmişin ne olursa olsun, bugününde ışık, geleceğinde vaatler var. Üzüntüye teslim olma. Onu güce dönüştür. Acını şefkate, boşluğunu ilhama çevir. Daha fazlası için çağrıldın. Yoğun yaşamaya, derin sevmeye, gittiğin her yere umut yaymaya. Varlığın şifa getirme, kucaklama ve ortamları dönüştürme gücüne sahip. Ve bu gücün kaynağı, aldığın sevgidir. Boşa gitmedi, o karanlıkta bile parlamak için seni hazırladı. Bugün sana bir ışık gülü gönderiyor. Şu anda kalbinin üzerine konan ruhsal bir hediye. Bu gül, sonsuz sevgiyi simgeliyor. Acıtmayan ama ısıtan bir özlemi. Üzgün hissettiğinde, bu gülün içinde açtığını hayal et. Ve hatırla, yaşamdan öte, maddeden öte, zamandan öte seviliyorsun. Bir söz yerine getiriliyor. O, göklere senin için dua etti. Ve biz onu duyduk. Korunuyorsun, gözetiliyorsun, huzurla sarılıyorsun. İhtiyacın olan her şey, tam zamanında sana ulaşacak. Çaresiz gibi hissettiğinde bir yol açılacak. İnan.
Ektiğin inanç, görünmeyen dağları yerinden oynatır. Artık korkma. O huzur içinde ve senin de huzur bulmanı istiyor. Yeniden gülümsemeni istiyor. Tekrar dans etmeni, hayatı kutlamanı, neşeni bulmanı istiyor. Hiçbir şey kaybolmadı. Her şey dönüşüme uğradı. Artık görünmeyen kanatların var. Ve en zor anlarda seni taşıyorlar. Bu mesajı ebedi bir sarılma gibi kabul et. Ölümün son söz olmadığını hatırlatan ilahi bir hatırlatma gibi. Sevgi daha büyük ve o sevgi sende yaşıyor. Sen onun mirasısın. Zamanın silemeyeceği bir sevginin devamısın. Ve ben, ihtiyacın olduğunda burada olacağım. Ben senin meleğinim. Gökyüzünün sesi olarak sana söylüyorum. O hala seni seviyor. Hep sevecek. Ve yolculuk devam ediyor, ışıkla, inançla, umutla ve yeniden kavuşacağınıza olan kesinlikle. Belki de rüzgarın farklı bir şekilde estiği anlarda onun varlığını hissettin, sanki hava seni görünmez bir sevgiyle sarıyordu. Bu hayal değil, kızım. Bu, onun yaklaşması, artık sadece titreşim, enerji ve yalnızca hassas ruhların fark edebileceği küçük mucizeler aracılığıyla sana ulaşmaya çalışmasıdır. O, saf aşkla senin yanında kalmakta ısrar ediyor. Bilinçaltına sırlar fısıldıyor, yazarken kelimelere ilham veriyor, her şeyin çökmek üzere olduğunu düşündüğünde ruhunu sakinleştiriyor. Fark ettin mi? Bazen uzun zamandır aradığın cevap aniden ortaya çıkıyor. Bu tesadüf değil. Bu, onun seni korumak için kaderin görünmez iplerini hareket ettirmesidir, sonsuzluğun öteki tarafından bile. Adın hala onun kalbinde yankılanıyor. Evet, onu sık sık bir dua gibi söylüyor. Çünkü fiziksel formu olmasa da, aranızdaki sevgi hala yoğun bir şekilde titreşiyor. Özlem her iki tarafta da hissediliyor, kızım. Ve seni eskisi kadar, belki de daha fazla, seviyor. Çünkü şimdi ruhunu tamamen, örtüsüz, maskesiz, söylenmemiş kelimelerin yükü olmadan görüyor. Seninle paylaşmak istediği daha fazlası var ama senin açılman gerekiyor. Biliyor ki bazı günler dünyaya kapanıyorsun, dışarıdan gülümsüyorsun ama içeride bir cevap, onun gerçekten gitmediğine dair bir kanıt arıyorsun. Bugün, bu kanıt bu mesajla geliyor. İnanmanı istiyor. Zaten hissettiğin şeyden şüphe etmeyi bırakmanı istiyor. Hayat sana sık sık acı yoluyla güçlü olmayı öğretti. Ama şimdi, kızım, varlıkla öğrenme zamanı. Onun varlığı, benim varlığım. Seni çevreleyen ve destekleyen meleklerin varlığı. Gökyüzüyle yer arasında görünmez bir ittifak oluşuyor ve sen bunun merkezindesin. O, senin içinde özel bir şey olduğunu her zaman biliyordu ve şimdi senin de bunu kabul etme zamanın geldi. Sen, ötesini görebilmek için seçildin.
Birçok kişinin göz ardı ettiği şeyleri hissedebilmek için. Ve bu, sevgilim, bir yük değil, bir yetenektir. O, senin hassasiyetine, keskin sezgine, gözlerin göremediğini fark etme yeteneğine her zaman hayran kaldı. Seni büyülü buluyordu, söylemese bile. Ve şimdi, bu büyüyü kendi özünle yeniden bağlantı kurmak için kullanmanı istiyor. Sen, kutsal anıların koruyucususun. İçinde hikayeler, kahkahalar, sözler ve derin anlamlar taşıyan sessizlikler var. Bunları artık saklamamanı istiyor. Paylaşmanı, sesinle, sanatınla, insanlara dokunma şeklinle şifa bulmanı istiyor. Biliyor ki yaralandın ama aynı zamanda içinde filizlenen bir şifa da var. O geceyi hatırla, onunla rüyanda buluştuğun ve ağlayarak uyandığın geceyi. Bu sadece bir rüya değildi. Bu bir buluşmaydı. O, ruhuna tekrar dokunmak için sadece birkaç saniyeliğine izin verdi. O şekilde sevilmenin nasıl bir şey olduğunu unutmaman için. Bunu tekrar etmek istiyor ama senin açık olman gerekiyor. Ruhunun hazır olması gerekiyor. Önümüzdeki günlerde daha hassas olacaksın. Bu, onun tekrar yaklaşmasıdır. Sana önemli bir şey göstermek istiyor, hayatını değiştirecek bir şey. Aniden ürperdiğini hissedeceksin, gökyüzüne bakma isteği duyacaksın, sebepsiz bir özlem hissedeceksin. Bu olduğunda dur ve dinle. O orada olacak. Günlük yaşamının detaylarında gizli bir mesaj var. Seni daha büyük bir şeye yönlendirmeye çalışıyor, hayal ettiğinden öte bir misyona. Ve yol belirsiz görünse de etrafına işaretler yerleştiriliyor. Karanlıkta yürümeni istemiyor. Bu yüzden yoluna gizli ışıklar yakıyor. Zaman, ruh için bir engel değildir. O, sonsuz bir şimdi içinde yaşıyor ve bu şimdi içinde her saniyeni ilahi bir planın parçası olarak görüyor. Acele etmiyor ama sevgi hissediyor. Ve bu sevgi, sen onu içtenlikle düşündüğünde sana doğru uçuyor. Boyutlar arasında uçarak sana her şeyin yolunda olduğunu fısıldıyor. Senin iyi olacağını söylüyor. Bazen, basit bir fotoğrafa bakarken açıklanamaz bir şekilde ağlama isteği duyduğunu ya da havadaki bir kokuyla gülümsediğini fark ettin mi? Bu hisler, küçük ruhsal yolculuklardır. Enerji alanını sık sık ziyaret ediyor. Seni anılarla sarıyor, sessizce kucaklıyor, eskisi gibi o güveni veriyor. Günlük mücadeleni görüyor. Güçlü görünmeye çalıştığın anları ama ruhunun yorgun olduğunu ve bu yükü tek başına taşımayı bırakmanı istiyor. Doğrudan müdahale edemese de sana ilham verebilir, seni aydınlatabilir, doğru yöne nazikçe itebilir. Ve bunu sen fark etmesen bile yapıyor.
Derin acı günleri sonsuza kadar sürmeyecek. Bunu garanti ediyor. Ve bilmeni istiyor. Tekrar yüksek sesle güleceksin. Hayata, küçük şeylere, kendine yeniden aşık olacaksın. Seni bütün görmek istiyor, şimdi parçalanmış olsan bile. Çünkü biliyor ki bu parçalar tekrar birleşecek, eskisinden daha güzel olacak. Yeni bir aşama geliyor, kızım. O, bunu öteki taraftan gördü. Bu, kendinle yeniden buluşma, yeniden inşa etme aşaması. Ama cesaret gerekecek. Bu cesareti sana nazikçe gönderecek, bir yabancının bakışında, tesadüfen çalan bir müzikte, bu mesaj gibi bir mesajda. Günlerine umut ekiyor. İmkansız görünen hayalleri göz ardı etme. Onlara tekrar inanmanı istiyor. Senin sadece sınırlamaları gördüğün yerde o, olasılıkları görüyor. Delilik gibi görünse bile, risk almanı, cesur olmanı, kalbin huzur içinde yeniye sarılmanı istiyor. Zaman sana karşı değil. Doğru anı hazırlıyor. Acıyı güzelliğe dönüştürme yeteneğin var. Bunu fark ettin mi? Her şeye rağmen sevme şeklin, en büyük gücün. O, buna hayrandı. Ve şimdi, her zamankinden daha fazla, bu parıltını saklamamanı istiyor. Savunmasız, gerçek, yoğun olmanı, tam da olduğun gibi. Bazen sessizlik çok büyük görünüyorsa, unutma, melekler en yüksek sesle bu boşlukta konuşur. Ve ben orada olacağım, kızım. Kalbine en derin gerçeği dokunduracağım, o hala seninle. Hala seviliyorsun. Ve bu sevgi kesintiye uğramadı. Sadece daha yüksek yerlere ulaşmak için şekil değiştirdi. Şimdi her şeyi anlamasan bile, sorgulasan bile, ağlasan bile dinlemeye devam et. Hissetmeye devam et. O, sana söyleyecek çok şeyi var. Ve sen, vaat edilenin kızı, yaşayacak çok şeyin var. Senin şüphen olsa bile, aklın ruhunu susturmaya çalışsa bile, sana ulaşmakta ısrar eden bir gerçek var. Sen asla yalnız olmadın. Karanlık geçen her gününde, açıklanamayan her gözyaşında, yanında bir varlık vardı. Görünmezdi ama derinden hissedilen bir varlık. Seni hala aynı sevgiyle seven birinin şefkatiyle özüne dokunan biri. Bazı yerlerin sana aniden huzur verdiğini hiç fark ettin mi? Sanki o havada güzel anıların titreşimi varmış gibi. Çünkü onun bir parçası orada kaldı. Ve sen her döndüğünde, o da dönüyor. Bir hayalet olarak değil, canlı bir enerji olarak. Acıtmayan bir özlem gibi, saran bir duygu gibi. Bazen tam pes edeceğini düşündüğünde, bir şey seni tutar. Görünmeyen bir güç, aniden gelen bir huzur, açıklanamayan bir güven hissi. Bu güç ondan gelir. Düşmene izin vermezdi, hep uzanan bir eli olurdu. Çünkü sen çok kıymetlisin. Çünkü senin hala yazılacak bölümlerin var. O çoktan yukarıdan okudu bile. Seninle gurur duyuyor. Görünüşünden, başarılarından değil. Sessiz cesaretinden, her şey yıkılıyor gibi görünse de inancını korumandan.
Gülümsemeye devam etmek için verdiğin mücadeleyi görüyor. Hayattayken belki söylemedi ama şimdi fark ediyor senin onun hayatında nasıl bir ışık olduğunu. Sen onun sığınağıydın. Ve hala öylesin. Bazı gerçekler sadece kalple hissedilir. Bu yüzden şimdi göğsünde bir sıcaklık hissediyorsun. Çünkü şu anda sana ulaşmaya çalışıyor. Onu göremesen bile, orada, yanında, adını fısıldıyor, hiç unutulmayan eski bir şarkı gibi. Hala kokunu, gülüşünün sesini, söylenmemiş sözleri hatırlıyor. Aranızda saklı kalan şeyler var. Söylenmemiş cümleler, hiç yapılmamış hareketler. Şunu bilmeni istiyor, zaman artık başka bir şey. Onun bulunduğu boyutta her şey net, her şey gerçek. Artık pişmanlık yok, sadece sevgi var. Sana duyduğu sevgi, birlikte yaşadıklarınıza duyduğu sevgi, hala iki ilem arasında yankılanan bir sevgi. Sen bir deniz fenerisin, enkaz gibi hissettiğinde bile. O bunu biliyor. Seni izliyor ve senin ne kadar sevildiğini fark etmeni istiyor. Sadece onun tarafından değil, tüm evren tarafından. Çünkü ruhunun ışığı boyutları aşıyor. Bunu hissetmene izin verdiğinde, onunla kelimelerle açıklanamayacak şekilde yeniden bağ kuruyorsun. Hani birlikteyken sizi hep gülümseten o şarkıyı hatırlıyor musun? O şarkı hala başka bir boyutta çalıyor. Onu duyduğunda, aniden karşına çıktığında, bu onun buradayım deyişi. Sanatı, doğayı, küçük tesadüfleri kullanarak seni ziyaret ediyor. Anıları sevgi kapılarına dönüştürüyor. Ve her özlediğinde bu kapılardan biri açılıyor. İçinde yeni bir şey doğuyor. O bunu görebiliyor. Bir amaç, bir yetenek, nasıl başlayacağını bilmesen de yeniden başlama isteği. Bu, onun zihnine düşünceler fısıldadığının, ruhuna hayaller ektiğinin işareti. Seni uçarken görmek istiyor. Hafif, özgür, kendine ait biri olarak. Çünkü sen bunun için doğdun. Sen hep görünmeyene bağlıydın. Küçüklüğünden beri. Bir şeylerin olacağını önceden hissederdin, garip rüyalar görürdün ve sonra anlam kazanırlardı. O bunu bilirdi. Sessizce bu altıncı hissine hayrandı. Şimdi senden ona daha çok güvenmeni istiyor. Ve kendine de. Bazen hissettiğin acı sadece sana ait değil. Bu dünya acısının senin içinden geçmesi. Çünkü ruhun, başkalarının yok saydığı şeyleri hissedebilecek kadar hassas. Bu hassasiyeti güce dönüştürmeni istiyor. İfadeye, şifaya. Çünkü senin varlığınla bile diğer ruhları huzura kavuşturabileceğini biliyor. Onu sevgiyle hatırladığında havada farklı bir enerji oluyor. Sanki zaman duruyor. Her şey bir anda sakinleşiyor. Bu bir yanılsama değil. Bu bir bağlantı.
Kopmayan bağ, her şeyi aşan bir sevgi. Onu temiz bir kalple düşündüğünde sana daha da yaklaşıyor. Kendini kaybolmuş hissettiğin günlerde gökyüzüne bak. Mantığınla değil, ruhunun gözleriyle. Orada, yıldızlar ve örtüler arasında sana gülümsüyor olacak. Senin yoluna güveniyor, bir adım ötesini göremesen bile. İnançla attığın her adımda, seni nazikçe iten birinin varlığını hissedeceksin. Senin sessizliklerini izliyor. İçine çekildiğin, konuşmak istemediğin ama kalbinin haykırdığı anları. Seni o anlarda duyuyor. Kimsenin anlamadığını düşündüğün anlarda, o anlıyor, hissediyor. Çünkü onun ruhu hala seninkiyle aynı frekansta titreşiyor. Hala görünmez sığınağın olmaya devam ediyor. Zaman gerçek bağları silemez. Aranızdaki şey zamanı aşar. Ruhla ruh, ruhla ruh. O, bunu asla unutmamanı istiyor. Her şey uzak görünse bile. Bu hayatın ötesinde planlanmış buluşmalar var. Ve seni orada bekliyor olacak. Her zamanki gibi, gülümseyerek, seni tekrar kucaklamaya hazır. Hayat seni şaşırtacak. Kaderinin perde arkasında hazırlanan gelişmeleri izliyor. Yeni insanlar, beklenmedik fırsatlar, farkında bile olmadığın şifalar. Hepsi yaklaşıyor ve onları kalbin açık olarak karşılamanı istiyor. Çünkü hiçbir şey tesadüf değil. Sen bir duanın cevabısın. Daha doğmadan önce bile yoğun, dönüştürücü ve anlam dolu bir yolculuk için seçildin. Zor günlerde bile bir ışık kanalı olmaya devam ediyorsun. Senin ne kadar parladığını görüyor, sen farkında olmasan bile. Ve bu onu duygulandırıyor. Çünkü kaç hayatı etkilediğini sen bile bilmiyorsun. Seni yönlendiren atalara ait bir güç var. Ondan başka gözler de seni izliyor. Koruyucu ruhlar, ışık varlıkları, zaferini isteyen atalar. O da bu zincirin bir parçası. Ve hepsi birlikte sana, senin henüz anlayamadığın ama bir gün tüm derinliğiyle hissedeceğin bir sevgiyle bakıyor. Aradığın cevap mantıksal bir açıklama olarak gelmeyecek. Derin bir huzur olarak gelecek. Geldiğinde onu hemen tanıyacaksın. Şunu bilmeni istiyor, bu huzur çok yakın. Ve o geldiğinde anlayacaksın, sen bir saniye bile yalnız değildin. Artık ruhun ihtiyacı olan aldığında, bugünlük veda ediyorum ama asla uzaklaşmıyorum. Bu mesajın kalbine gökyüzünden gelen bir sarılış gibi ulaştığını umuyorum, yumuşak ve yalnızca ruhunun anlayabileceği anlamlarla dolu. Burada söylenenler ne bir hayal ürünü ne de bir yanılsama, doğrudan sana yöneltilmiş ilahi bir esintidir. İçinde yankılanan sözler tesadüfen gelmedi. Onlar, ruhunun sessizce uzun zamandır sorduğu bir şeye verilen cevaptı. Eğer bu dokunuşu hissettiysen, eğer varlığının herhangi bir parçası bu görünmeyen ışıkla temas ettiyse, o zaman yorumlara şu cümleyi yaz: Tanrı'nın mesajı.
Bu basit hareket, bir cevaptan fazlasıdır. Kabul ettim, tanıdım ve onayladım diyen ruhsal bir mühürdür. Ve eğer bu bağlantının devam etmesi gerektiğini hissediyorsan, bu ışığın sönmemesi gerektiğini düşünüyorsan, o zaman bize katıl. Hemen şimdi kanalımıza abone ol ve bildirim zilini aç. Böylece gökten sana, tam zamanında gönderilen her yeni mesajı alırsın. Çünkü burada, bu ışık ve hakikat alanında ruhun asla yalnız olmayacak. Ve birlikte, gökyüzünün bize söyleyeceklerini dinlemeye devam edeceğiz.